Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tarifle geldim yine. İster pide ister börek deyin. Yapılışı çok kolay, lezzeti hakikaten muhteşem. Evet, şimdi bu çok pratik ve çok lezzetli tarifimin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, işlemimize başlarken 2,5 su bardağı ılık suyumuzu aldık. 1 çorba kaşığı toz şekerimi de aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da dahil ettim. Evet, bir pakette kuru mayamızı da dahil ettik. Maya ve şeker eriyinceye kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, unumuzu dahil ediyoruz şimdi. Ve bir tatlı kaşığı tuzumu da dahil edip hamurumu yoğuruyorum. Ve hamurumuz gayet güzel oldu. Bu aşamada bir çorba kaşığı sıvı yağ dahil ediyorum. Sıvı yağ ona yediriyorum. Aynı zamanda tabağımı da yağlamış oluyorum. Evet, yağla hem tabağımı yağladım hem de hamurumun her tarafını güzelce katlayarak yağlamış oldum. Üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Bu arada ben 7 su bardağı da un kullandım, onu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, 2 soğan ve 2 biber ekliyorum iç malzememe. Evet, yarım demet de maydanoz dahil ettim. Şimdi onu ister ufak ufak doğrayabilirsiniz, isterseniz makineden geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer malzemelerimizi robottan geçirip ayrı bir tabağa aldım. 3 tane de kapya biberim var. Onu da şimdi robottan geçireceğim. Evet arkadaşlar, kapya biberimi de robottan geçirip dahil ettim. Ve 700 gram orta yağlı kıymam var. Onu da dahil ettim.
Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuz kattım. Bir çorba kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da karabiber dahil ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları güzelce yoğuralım. Evet, bir miktar yoğurdum. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağımı da dahil ediyorum. Bir de onunla iyice yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlenirken biz iç harcımızı güzelce yoğurduk, hazırladık. Şimdi işleme geçelim. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel dinlendi. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi hamurumu güzelce toparlıyorum. Evet, hamurumu un serptim, tezgahıma aldım. Üzerine de bir miktar un serpeceğim. Evet, güzelce şöyle uzatalım biraz. Evet. Bezelere bölelim. Evet, bezelerimizi oluşturalım. Evet arkadaşlar, 17 tane bezem oldu. Biraz un serptim. Üzerine bezelerimi yerleştirdim. Şimdi üzerini kapatıp 10-15 dakika daha dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, bezelerimiz kafi derecede dinlendi. Tezgahımıza bir çorba kaşığı yağ döküyorum. İlk bezemden başlıyorum. Aldım. Elimi de bir miktar yağladım. Yağla oklavasız, merdanesiz açıyoruz arkadaşlar. Evet, elimizde yağladık. Yağın da yardımıyla güzelce açıyoruz.
Evet, bu videomuzun bir de bu pidemizin bir de ıspanaklısını yapmıştık arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Ispanaklısını tercih ediyorsanız. Evet, iç malzemesinden bir miktar alıp yayıyorum her tarafına. Oranını söylemiyorum. Hani oran içine katacağımız malzeme bizim zevkimize kalmış. Çok kıymalı seviyorsak daha fazla koyabiliriz. Ben bize göre kafi derecede koyuyorum. Evet, açık yerlerini doldurdum. Güzelce oldu. Şimdi şu şekilde kapatıyorum. Ve diğer tarafı da üstüne getirip kenara alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştireceğim. Tekrar tezgahımı yağladım ve elimi de yağladım. Bir bezemi daha aldım. Güzelce yağla kolaylıkla açıyoruz. Evet, böyle bir miktar açtıktan sonra hemen iç malzememden koyuyorum.
Böylece üzerini kapattım. Şimdi yine tepsime alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir yumurta sarısı ve 3 çorba kaşığı sıvı yağ dahil ettim. İyice çırpıp üzerine sürüyorum. Bu arada arkadaşlar bu işlemi başlatırken fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişireceğiz. Evet, şimdi fırına gönderiyorum. Ve pidelerimiz ya da böreklerimiz, ne derseniz adına, fırından çıktı. Muhteşem lezzeti görüntüsünden çok daha güzel. İçini bir görün istiyorum. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.